Yine okullar açıldı. Yine öğrencilerin yurt sorunları, barınak sorunları, kalacak yer sorunu. Ülkemin öğrencilerine yurt yetersiz. 23 yılda bu ne utanç tablosu. Bir yurt sorunu çözülmemiş. Bir yurt sorunu çözülmemiş. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti öğrencileri perişan, öğrencileri sokakta. Ne yaptın 23 yılda? 23 yılda ne yaptın? Sattığın fabrikaları yurt yapsan yeterdi. Sattığın fabrikaları yurt yapsan yeterdi, artardı.